Boyner Now'ın sunduğu Mercek programından herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin kanat transferinde listede ilk sıradaki isim Allan Saint-Maximin'i konuşacağız. Sevgili Alpaslan Yiğit Ayık da bana sorularını yöneltecek. Yani kısacası Fenerbahçe taraftarının sesi olacak. Biliyorum merakla beklediğiniz bir video. Birazcık geç çekmek durumunda kaldık. Tamamen benim yüzümden. Ama eminim güzel bir içerik ortaya çıkaracağız. Alpaslan hoş geldin.
Sen de hoş geldin abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Normalde bu videoyu Efe ile çekecektik.
Evet.
Onu da anmadan olmaz. Efe de çok iyi çalıştı. Kendisine selamlar. Umarım bir sonraki merceklerde onunla da beraber oluruz.
Ben onun elçisi gibi burada oturuyorum.
Evet, sen <laughs> elçisi gibisin.
Onun sorularını yönelteceğim bugün.
Tamam. Evet. Buyurun.
Başlayalım abi. Saint-Maximin demişken kariyer yolundan bahsetmemek olmaz. İstersen bize birazcık kariyer yolundan bahsedebilirsin.
Tabii ki Saint-Étienne çıkışlı. Kariyerinde belirli maceraları var. Bir Hannover'i bile var Almanya'da. Monaco, Nice'te artık yavaş yavaş bence Avrupa piyasasına çıktığı bir dönem, Bastia forması da giymişliği var. Ama tabii ki bence Türk futbol severlerin radarına böyle artık net net girdiği serüveni de Newcastle United serüveni tabii ki. Son olarak da El Ahli Arabistan tadını almış futbolculardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. 97 doğumlu, hala 27 yaşında. Hala deme sebebim şu, bence Arabistan'a gitmek için erken bir yaş. Aslında Newcastle'dan sonra çok daha yüksek bir, daha elit bir takıma gitmesini bekliyordu futbol severler ama kendi röportajında da söylediği bir şey var. Newcastle çok fazla yüksek bonservis istedi ve bana onu ödeyecek 60-70 milyonlardan bahsediyor bu arada. Büyük bir takım bulmak zordu. Ailemi de düşündüğüm için Arabistan yolculuğuna çıktım gibi bir söylemi var ve bugün artık Jose Mourinho'nun belki de sol kanat transfer listesindeki ilk isimlerden biriydi. Fenerbahçe'de de Saint-Maximin'i izleyeceğiz gibi duruyor.
Sen aslında bahsettin ama 26 yaşında bir futbolcunun Suudi Arabistan'a gitmesi oyuncunun motivasyonuna dair soru işaretleri barındırır mı? Bunu sana sormak istiyorum.
Ya Alpaslan, orada öyle bir maddi koşullar dönüyor ki bir noktada şey düşünüyorum. Reddetmesi çok zor. Çünkü bu adamların mesleği ve bir noktadan sonra tabii ki para kazanmak için bu işi yapıyorlar. Hani atıyorum Newcastle'da 5 kazanırken bir anda atıyorum 12 milyonlara falan çıkıyor paralar. Bu Arabistan'ı tercih eden bütün futbolcular için geçerli. Ama mantıken baktığında hepimizin de kavramında bu biraz daha kariyer sonu yapılması gereken bir yolculuk gibi. İyi bir kariyer izledin, artık sonunda biraz da son sözleşmemi yapayım ve para kazanayım. Maalesef ülkemizde bir aralar böyleydi. Bence son dönemde onu biraz kırdık gibi duruyor ama Arabistan tercihi şeye katılmıyorum. Oraya giden futbolu demek ki sevmiyor. Parayı sadece ön planda tutuyor. Yani kariyer sonuna doğru parayı ön planda tutuyor olabilirler ama bir de kariyer ortasında ki Oraya gittikten sonra yeniden bir Avrupa kapısının açılacağı bir yaş evresinde aslında Saint-Maximin, ki Fenerbahçe zaten öyle bir kapı baktığında. Arada bir bu tarz tercihler yapılabiliyor maalesef. Yoksa benim oraya gittiğine çok üzüldüğüm oyuncular var. Saint-Maximin onlardan bir tanesi. İşte Mitrovic'i falan ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ya bu bir tercih. Ama eminim o paralar herhangi birinin önüne konsa herkes Arabistan'ı bir şekilde bir noktada tercih eder gibi duruyor.
Biraz daha saha içini konuşalım isterim ben. Atletizm ve meziyetleri konusunda açıkçası kimsenin herhalde soru işareti olmadığı bir oyuncuydu Newcastle'da ama Arabistan tabii ki de bütün futbolcuları etkiliyor. Sence şu andaki Arabistan'daki formuyla Süper Lig'de nasıl bir fark yaratır Saint-Maximin?
Ya bizim ligde çok üst düzey bir lig değil zaten. Bek oyuncularının kalitesini vesaire düşündüğünde burada etkili olacağını açık bir şekilde söyleyebiliriz kağıt üzerinde en azından. Zaten Newcastle dönemindeki Saint-Maximin olsaydı muhtemelen zaten Fenerbahçe'ye çok uğramaz gibi duruyordu açıkçası. Arabistan'daki farklılığı seninle de konuştuk. Ben Arabistan serüveninden tabii ki maçlar seyrettim ki o değişim var mı görmek için var bu arada. Onu da eklerim. Newcastle United dönemi tabii ki özellikle 21-22 sezon Newcastle hakikaten çok etkileyiciydi. Bir de Nice performansından birkaç maçı da açıkçası portföye ekledim diyebilirim. Bence Arabistan'la Premier Lig dönemindeki farklılık vücutta bir kalınlaşma söz konusu. Ama bu kas kütlesi artmasından değil, biraz ufak bir kilo alma.
Nice'ten Newcastle'a geçerken orada bir kas kütlesinde artış vardı.
Evet.
Bu sefer bir yağ kütlesinde mi artış diyelim oraya?
Biraz öyle çok abartı değil ama bence orada hakikaten hiç antrenman yapılmıyor ya Alpaslan. Yani şaka gibi bir durum. Merih Demiral'ın bir videosunu izledim de antrenmanlar gece 11'de yapılıyor sıcaktan kaçmak için. Ne kadar eforlu ve ne kadar iyi yapılıyor. Orada da ciddi soru işaretleri var ama fiziki negatif bir değişim olduğu söz konusu. Çünkü bu oyun içerisinde Newcastle dönemindeki çevikliğin de azalmasına sebep olmuş. Ama onun detaylarını artı ve eksilerde konuşacağız ama en net gördüğüm değişim fiziki bir kalınlaşma. Yani önüne geçilemeyecek bir problem değil ama sen sorduğun için söyledim.
İstersen Saint-Maximin'in artıları ve eksileri kısmına geçelim. İlk olarak olumlu kısmına başlayalım her zaman olduğu gibi. Fenerbahçe Saint-Maximin'den maksimum verim almak için Saint-Maximin'in hangi artılarından yararlanabilir?
Şimdi hız, atletizm ve bunun birleşimi olarak dribling yeteneği sadece Fenerbahçe taraftarının tarihinde görebileceği değil, bence Avrupa'nın en elit 5 driblingçisinden biri. Zaten istatistiki yansıması da çok net bir şekilde var. Avrupa'nın en elit driblingçilerinden bir tanesi. Hatta ilk 5'te bazen ilk 3'te bile sayabiliriz. 21-22, 22-23 sezonu Premier Lig'in en iyisi bu konuda ki Premier Lig'de ne kadar iyi driblingçiler olduğunu düşünürsen bu hakikaten saçma bir seviye yani. Sansasyonel bir gerçekten dribling yeteneği var Saint-Maximin'in. Bunun bence birleşimi onun neden bu kadar iyi olduğunu gösteriyor. Ne demek istiyorum? Teknik kapasitesi ve becerisiyle, yani çalım yeteneğiyle oyuncu geçebiliyor. Sırtı dönükken topu tekte dürtüp çok çevik olduğu için vücudunu döndürüp geçebiliyor. Üçüncüsü, herhangi bir teknik ortaya koymadan karşısına gelen bek oyuncusunun soluna ya da sağına topu bir kere vurup Yanından sıyrılıp geçebiliyor. Yani hakikaten saçma bir <laughs> yani başka bir Evet, başka bir şekilde tarif edemiyorum.
Speedy Gonzales.
Çok hızlı ve bence zaten bu dribling meziyetinin bir numaralı konusu da çeviklik. Yani bel dönmesi. Biraz şüphe duyduğum konu da Arabistan'da fizik kalınlaştıkça çevikliğinden çok az bir şekilde kaybetmiş. Ama az önce de dediğim gibi girizgahta söyledim. Bizim ligdeki bek oyuncuları da öyle müthiş çevik, en hızlı bek oyuncusu Bright Osayi Samuel galiba, yani düşündüğünde evet neredeyse o atlet olarak. Osayi'ye yaklaşabilen atletizme sahip herhangi bir bek oyuncusu olduğunu düşünmüyorum ligde. Saint-Maximin'in şu anki durumu bile bence çevikliği çok iyi şu an. Premier Lig'de çok çok iyiydi. Bu konuda bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum ki Mourinho'nun da zaten geldiğinde özel olarak fiziki anlamda biraz ağırlık vereceğini düşünüyorum Saint-Maximin'e. Aslında sadece bu kilo ile alakalı bir durum değil. Genel Arabistan'ın üzerine biraz toprak attığı oyuncuların bir gerçek fiziki anlamda. Yani Brozovic'in bile artık ne hale geldiğini gördük bence Avrupa Şampiyonası'nda.
Ya Brozovic hadi biraz daha yaşlı ama Milinkovic, Savic vesaire inanılmaz kötü durumdaydı yani.
İnanılmaz bir şey yani. Evet, Saint-Maximin'de de bu dribling becerisini kesinlikle ön plana koymamız gerekiyor. İkincisi, atletizmi dışarıda bırakarak fizikten bahsetmek lazım. Çünkü bence merkez kuvveti inanılmaz güçlü Saint-Maximin'in. Burada fiziki mücadelede aslında kısa bir oyuncu olmasına rağmen fiziki anlamda kalın, yani kas kütlesi de var. Bacakları fazlasıyla kalın ve adele gruplarının bu kadar bence net bir şekilde sert olması fiziki anlamda da yıkılmamasına sebebiyet veriyor. Zaten bu kadar iyi dribling yapıp fiziki anlamda da darbelere bu kadar dayanıklıysanız neden üst düzey ve elit bir driblingçi olduğunuz bence aşikar ve çok net.
Hatta sana şöyle bir ekleme yapabilirim.
Hı.
Premier Lig'de geçirdiği 4 sezonda sadece 21-22'de %50'nin altına düşmüş ikili mücadele konusunda. Kalan hepsinde %50'nin üstünde ikili mücadele oranı olarak.
20-21 sezonunda %57 ikili mücadelesi ki bu arada az önce eklemeyi de unuttum. Son iki sezonunda driblingde en iyi birinci, önceki iki sezonda da ligin ikincisi baktığında.
Evet.
Yani hakikaten fizik ve dribling birleştiğinde durdurulması güç bir kanat oyuncusu önümüze geliyor. Bu anlamda da fizik ve dribling olarak ilk iki sırada sayabiliriz artılarını. Üçüncüyü söylemem lazım. Bu benim genel oyuncularda aslında çok önem verdiğim bir konu. Burada kaçıncı kez mercek çekiyoruz. Santraforlarda da aynı şeyi söylerim. Pasör orta sahalarda da aynı şeyi söylerim. Zayıf ayak kullanımı. Saint-Maximin sağ ayak ağırlıklı bir oyuncu olabilir ama sol kenarda bu kadar rahat oynamasının sebebi bence sol ayağını da aynı etkiyle kullanabilmesi. Şut çıkarma ya da işte sert şut vurmak vesaire bunlarla alakalı çok ağırlığı yok belki ama bek oyuncusunun kendi sağından geçtiğinde sol ayakla içeri yaptığı orta ya da yerden pas servislerinde hiç sıkıntı yaşamıyor. Hatta benim sevdiğim asist tipi Fenerbahçe Beşiktaş Tüpraş Stadyumundaki maçta Tadic'in Dzeko'ya yerden attığı bir pas vardı. Kalenin ağzına doğru yerden. Onları da sol ayağıyla atabiliyor. Bu Ne tam bir orta ne bir pas. Çok artık ince iş meselesi orada. Sağ ayakta zaten sağına çektiğinde kavisli ortaları ben çok fazla ön plana çıkmıyor kariyerinde ama gerçekten iyi attığını düşünüyorum. Eğer ceza sahası içerisinde iyi konumlanan ve iyi pozisyon alan bir santrafor oyuncusu olursa Fenerbahçe'de net olarak bu ortaları değerlendirebileceğini düşünüyorum. İkincisi de dediğim gibi ters ayağına doğru gittiğinde, yani çizgiye indiği zaman ceza yayının oraya ya da penaltı noktasına doğru Fenerbahçe'nin her zaman artı bir merkez koşusunu oraya attığı takdirde Saint-Maximin'in kariyerinin genelinde ve şu anda eleştiri potansiyelin en yüksek olduğu kısım skorerlik, skora etki etme kavramının da burada biraz kırılabileceğini düşünüyorum ben asist bazlı baktığında. Saint-Maximin'in artılarında driplingden bahsediyoruz, fizikten bahsediyoruz, ters ayak kullanımından bahsediyoruz ve bence asistçi kimliği, ligin uyumunu, Fenerbahçe'nin hücum kapasitesini diğer geride bıraktığı takımlara göre düşündüğünde burada da kendi kariyerine bir artı koyacağını söyleyebiliriz. Son olarak da şunu söylemem lazım. Bu kadar artılarını sayıyoruz. Benim bir kenar oyuncusuna yine önem verdiğim noktalardan bir tanesi tahmin edilebilir bir oyuncu değil. Yani ne yapacağını bir bek oyuncusunun bilmesi çok zor. Nasıl örneklendirebiliriz bunu? Şimdi top mesela Cengiz'in ayağındayken soluna çekip orta açacağını az çok tahmin edebiliyorsun ya da geçip vurabileceğini tahmin edebiliyorsun. Keza İrfan için aynı şey geçerli.
Klasik çalımını yapıp
Klasik çalımını yap, sol ayağını aç. Saint-Maximin iki ayağında işte ters ayak kullanımının önemi dediğim konu şu. Hangi tarafa gideceğini, çünkü normalde tek ayak kullanan bir kenar oyuncusunu savunmak çok daha kolay. Neden? Savunma oyuncusu tıpkı basketboldaki stance pozisyonu gibi tek bir noktaya doğru yönlendirebiliyor seni. Ama Saint-Maximin'i savunurken önünde ona paralel bir şekilde durup sağ ya da sol hamlesine karşı bir vücut konumu alman gerekiyor. Bu da bek oyuncularının dönüşlerini çok zorlandıran bir konu. Çünkü bir tarafa daha rahat dönmektense iki seçenek sunuyorsun ona. Bu ciddi bir eşleşme problemi yaratıyor ve karşısında durma problemi yaratıyor. İkincisi şu, bence oyuncu karşısında savunmadayken hangi aksiyonu yapacağı konusunda çok çabuk karar veriyor. Ne demek istiyorum burada? Birkaç görüntü olarak da ekleriz bence bunu. İki savunmacının arasından mı geçeyim ya da sola doğru vurup solundan mı geçeyim? O saniyelik karar verme mekanizmasının adam geçmede çok etkili olduğunu düşünüyorum. Zaten bu kadar hızlı ve bu kadar teknik olduktan sonra bu kadar iyi de karar verdiğinde çok net bir şekilde bütün bek oyuncularını ekarte edebilirsin ki Premier Lig'de hangi bek oyuncularını haşat ettiğini düşündüğünde zaten ortaya güzel arkada kalmış bek oyuncuları da çıkıyor.
ya şöyle düşün, adına şarkı bile yapıldı yani Newcastle'dayken.
Evet, gerçekten. Ya Alpaslan, şöyle bir şey var. Biraz zorluk seviyesi yüksek maçları izlemeyi seviyorum böyle oyuncularda. İşte Liverpool City'ye karşı vesaire. Bazı maçlarda gerçekten 3-4 kişi beraber savunuyor. Yani bütün geçme açılarını kapayarak savunuyorlar ama Newcastle'daki atletizmi gerçekten çok fazla. Çok çok fazla.
Orada takımın starıydı resmen, yıldızıydı yani.
10 numarası her yerden çıkıyor. Acayip bir adam yani. Dribbling konusunda hakikaten Ben J.J. Okocha'ya yetişemedim. Çok net hatırlamıyorum ama böyle takip ettiğim 40 yaş üzeri Fenerbahçeli abilerimde şey görüyorum. Yeni jenerasyona bir Okocha gerekiyor diye çok fazla tweet gördüm. Bilmiyorum çok benziyor mudur ama dribbling meziyeti bizim gördüğümüz Fenerbahçe'deki en acayip oyunculardan biri olabilir. Bilmiyorum senin Fenerbahçe'de hatırladığın var mı öyle bir oyuncu ama herhalde yok. Bu kadar hızlı ve driblingi yok, evet.
Benim o kadar yok. Yani ben de 2002-2003'ten beri takip ettiğimi söylersem hiç öyle bir kanat hatırlamıyorum.
Bir de çok akrobatik. Çok akrobatik yani. Gerçekten öyle.
Aslında artıları konusunda çok olumlu konuştuk ama olumsuz tarafları da her oyuncunun olduğu gibi Saint-Maximin'in de var. Bunları da sana sormak isterim.
Bence çok çizgiye yapışarak oynuyor. Aslında oyunun merkezine girdiği zaman da ne kadar etkili olduğunu görebiliyorsun ama biraz fazla topu ayağını isteyip takımın genişlemesine sebebiyet verebilecek bir şey aslında bu. Çünkü Mourinho'nun da hazırlık maçlarında mutlaka oyunu bek ya da kanat oyuncularıyla özellikle Bright Osayi-Samuel'i ileri gönderip Jadon'ı üçlü stopere doğru çektiğinde Ryan Kent'le oyunu çok fazla genişlettiğini gördük ki Strasbourg maçı bunun en net örneğiydi. Saint-Maximin'in belki bu kadar oyunu genişletmesi, tipi o yönde olması Mourinho için bir avantajı olabilir. Ama bazen de iki tane bek oyuncusunu gönderdiğinde kenar oyuncularını içleştiğini gördük Fenerbahçe'de.
Ben de sana şurada ekstra bir katkı yapacağım.
Tabii ki.
Ferdi'nin olduğunu da düşünürsen Saint-Maximin'i kanada bastırıp Ferdi'yi bir iç oyuncusu olarak aslında bir baklava sistemindeki 8 numara olarak kullanması düşünülebilir mi sence?
Evet. Evet. Kesinlikle düşünebilir. Aynı zamanda belki kullandığı merkez oyuncularını da ekstra hücuma gönderip oradan da bir iç oyuncusu yaratabilir. Ferdi de o zaman örneğin Fred'in boşalttığı alanda bir 8 numaralaşabilir oyun içerisinde. Çünkü arkada üçlü kaldığında Jadon orayı çok rahat süpürebileceğinden dolayı oyun esnekliği de sunuyor. Ama Saint-Maximin'in çok fazla çizgiye basması negatif bulma sebebim şu. Bazen hücum tehditleri çok fazla geride kaleden uzaklaştığından dolayı kendisine bir eksi yazabiliyor. Hatta bence şöyle biraz da ileri gideyim. Kariyerinde bu kadar az skor katkısında olmasının ana sebebi bence kaleden bazen çok fazla uzaklaşması. Çizgiye bas, bekle, top ayağında olsun, adam geçmeyi bekle ama mutlaka kalenin çok uzağında servisler yapmaya başla. Pas oyunu orada dahil ol. Aslında Türkiye'de kaleye yakınlaşma mentalini ona ekleyebilirse Jose Mourinho, kale ağzında çok daha ciddi bir tehdit olabilir. Ama tabii biraz da anlıyorum. Hızını kullanmak için daha geniş bir alana ihtiyacı olduğundan dolayı kendini biraz daha geri atıp o konfor alanını kendi yaratıyor. Anlayabiliyorum ama işte ondan sonra kariyerinde eleştirilen kısım olan skora katkı anlamında kaleden uzaklaştığında biraz eleştiri malzemesi olabiliyor bu. İkinci olarak da savunma yardımı. Bence bek takip konusunda gerçekten çok kötü. Ön alan baskısında tembel. Şimdi Fenerbahçe'nin genel oyun yapısını düşündüğümde En-Nesyri bir transfer hamlesi olarak görülüyor. En-Nesyri videosunda da anlattık. Bence o da ön alan baskısında tembel bir oyuncu.
Tadic 10 numarada kullanılacaksa çok eforlu bir oyuncu değil. Tadic çok iyi pozisyon alıyor bu arada. Belki orada bunu ekarte edebiliyor. Negatifi pozitife çevirebiliyor ama bu senaryoda ciddi bir ön alan baskısı kusuru oluşabilir bu oyuncu grubunda. Bence Saint-Maximin de o kadar iyi değil bu konuda. Hatta hiç hiç iyi olmadığını bence benim izlediğim maçlarda söylemiş olmam lazım. Burada beni biraz rahatlatan konu, yine hazırlık maçlarında gördüğümüz üzere Jose Mourinho stoperleri çok fazla önde konumlandırıyor. Dikkatini çektim bilmiyorum. Özellikle sağ stoperleri Becao, Çağlar'ı neredeyse orta sahanın önüne baskıya gönderiyor. Hatta Vitor Pereira da böyle yapardı Marcel Tisserand'la beraber. Portekiz ekolünde demek ki var böyle bir şey arkada üçlü kaldığında. Artık savunma yardımı önemli. Yani hücumcularda ne savunmadan bahsediyorsunuz eleştirisi çok fazla geliyor ama takım bütünlüğü ve kompakt olmak çok önemli. Bu sebeple artık hücum oyuncularında bunları arıyoruz. En azından iyi bir duruş. Bence Mourinho takımının şu an bize gösterdiği şey, Fenerbahçe'nin gösterdiği şey beraber müthiş alan kapıyor Fenerbahçe. Çok eforlu bir baskı yok belki ama oyuncular nerede duracaklarını çok iyi biliyor. Saint-Maximin'e işlenmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Üçüncü olarak sakatlık konusunu söylemem lazım burada. Kronik mi? Tartışılır. Bence çok kroniklik bir durum yok ama adele sakatlığını neredeyse her sezon yani 3, 4, 5 maç kaçıracak kadar yaşadığını görüyorsun. Uyluk bölgesinde özellikle böyle bir problem var. Hatta sanırım ya Yusuf Kenan Çalık, Yusuf abiye de selam olsun, ya da Nafi Alpay paylaşmıştı bir röportajını. Orada dikkatimi çekti bu sakatlık şeyini gördükten sonra. Jeremy Doku ve benim gibi oyuncular için hep sakatlanma korkusuyla yaşanan bir kariyer bizim için zor oluyor. Çünkü biz çok atlet oyuncularız. Vücutlarımızı çok fazla zorluyoruz ve burada problemler yaşayabiliyoruz diyor. Bunu da o sakatlık tablosunu gördükten sonra röportajı da görünce kafamda biraz daha netleşti. Oyun içerisinde bacakları ve adeleleri çok fazla uzatıp çok fazla zorladığı için belirli sakatlıklar oluyor. Ama fizik kondisyon ve atletik performans yönelik Mourinho ve ekibinin iyi işler yaptığını düşünüyorum. Kamp sorunsuz geçiyor gibi duruyor sakatlık anlamında. Ama burada Saint-Maximin'in de her sezon mutlaka birkaç kere bunu yaşadığını bence söylemek lazım. Dediğim gibi kronikleşme gibi bir durum yok ama kendi oyununun getirdiği bazı vücut deformasyonları var maalesef. Bu sezonda böyle bir şey yaşasa açıkçası çok fazla şaşırmayacağım. Bunu söyleyebilirim. Ve son olarak da bence Fenerbahçe'nin kenar oyuncusundan gerçekten ciddi anlamda skor katkısı alması gerekiyor. Az önce de söyledim eksilere başlarken. Saint-Maximin'in oyun tarzını biraz değiştirmek, ona daha fazla içeriye doğru konumlanarak oynamayı göstermek ya da öğretmek bence Jose Mourinho'nun yapacağı ilk şeylerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Ve bence onu istemesinin net bir anlamı var. Eğer bunu da ona katarsa hakikaten başka bir oyuncu kariyerinin başka bir evresinde başka bir tipte Saint-Maximin'i izleyebiliriz. Strasbourg maçında mesela Ryan Kent'in attığı gol iyi bir örnek buna. İçeri doğru girdi. Tam o altı pas köşesinde golü attı. Mesela bence dünkü hazırlık maçında yeni yeni Fenerbahçe forması giyen bir Saint-Maximin o noktada olmazdı o golde. Eksilerde de ne demek istediğimi böyle bir örnekle anlatmış olmak istedim.
Aslında ufak ufak pasajlar verdin ama ben son olarak şunu sormak istiyorum sana. Fenerbahçe Saint-Maximin'i aldığı denklemde etrafını sence nasıl şekillendirmeli? Hangi santraforla ya da hangi dörtlüyle daha verimli olur sence Saint-Maximin?
Ceza sahası içerisinde çok tilki bir santrafor olsaydı Saint-Maximin'in servisleri için çok faydalı olabilirdi. Dzeko aslında tilki bir santrafor. Ceza sahası içerisinde koşuları çok iyi yapıyor ama artık yedek santrafor olduğunu düşünürsek aslında En-Nesyri bu profile biraz uyuyor diyebiliriz. Orada onun merceğinde bahsettik çünkü. Kısa noktalarda savunmacıyı aldatıp kendini boşa çıkaran koşular Saint-Maximin'in servisleri için iyi olabilir. İkincisi, forvet arkasında iyi bir servisçi kendisinin savunma arkasına atacağı koşuları ödüllendirirken çok değerli olabilir. Akla tabii ki ilk olarak Tadic gelecek burada çok doğal olarak. Hem kendisinin iyi servis yapabileceği tilki bir santrafor, hem kendisinin koşularına servis yapacak iyi bir 10 numara. Bence Saint-Maximin'i tamamlayacak olan profiller. İkincisi, aslında bence bek odaklı düşündüğümüzde Ferdi ile oynaması Saint-Maximin'in biraz daha yararına olabilir. Az önce çizgiye yapışık oynadığından dolayı bundan bahsettim. Jayden Oosterwolde ile de oynarsa aslında bence çizgiye yapışmasının bir avantajını şuraya eklemiş olayım. Bek oyuncusunun üzerine çekip stoper ve bek arasındaki mesafeyi açıyor. Orası aslında kullanıma çok uygun bir kulvar. Jayden orayı topsuz koşullarıyla iyi değerlendirebilir. Ferdi, evet, Szymański de güzel bir örnek oldu.
Szymański.
Ferdi orayı her daim içleştiğinde Saint-Maximin'in bir servisini toplu olarak delebilir. 3 olarak da senin eklemen. Szymański oynarsa Tadic'in ortaları ve Szymański golleri hep aklına geldi tabii bu sezondan. Szymański oraları kullanmayı çok iyi biliyor. Aslında santraforlar stoperlerin her zaman dikkatini dağıtması çok iyi bir konuyken kenar oyuncusundan da böyle bir şey alabilmek bence gayet iyi. Fenerbahçe'nin oyununda böyle bir artısı olabileceğini düşünüyorum. Yani aslında bu tarz profil oyuncular Saint-Maximin'i tamamlamak için çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bir de şunu eklemek lazım kapatmadan. Saint-Maximin profili bence Fenerbahçe'nin en ama en çok ihtiyacı olan şeydi. Yani bir tam sezon bunu konuştuk. Fenerbahçe'nin çok yetenekli kenar oyuncuları var. Kısa alanda çalımlarıyla ya da ortalarıyla işi çözebilecek kapasite fazlasıyla yüksekti. İrfan da böyle, Tadic de böyle. Ama oyunu hızlandıracak, tıpkı Jose Mourinho'nun tespit koyduğu gibi Fenerbahçe'nin hızlanması lazım kavramını tamamlayacak oyuncu Saint-Maximin profili bir oyuncuydu. Zaten ülkeye daha hızlı, daha atlet, daha teknik kapasite, yani hepsini bir paket halinde barındıran oyuncu getirmen çok zor. Onyekuru, Garry Rodrigues falan neler yaptı bu ligde. Saint-Maximin'in de burada fizik kalitesini iyi koruduğu takdirde çok iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe için özellikle artık yeni oyun planında hem topu ayakta çok fazla tutmayıp hızlandırmaya çalışan Hem de geçiş sağlayabilecek oyunculara bir ekleme yapmak neresinden bakarsan bak kadro için çok önemli. Ben iki kanat profilinin çok ihtiyacı olduğunu düşünüyordum Fenerbahçe'nin. Bir tanesi tıpkı az önce dediğim gibi atlet. İkincisi kanat forvet özellikle. Yani Martin Terrier'den bahsediyorum aslında. Bu profillere ihtiyaç olduğunu düşünüyordum. Saint-Maximin'in buna direkt olarak cevap verebilecek iyi atımlık bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple böyle bir yatırım neresinden bakarsan bak gayet mantıklı. Özellikle Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye oynatmak istediği planda ben Saint-Maximin'in geldiği takdirde Fenerbahçe formasıyla başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Ağzına sağlık. Bence gayet güzel özetledik Saint-Maximin'i.
Çok teşekkürler Alpaslan senin de soruların için. Boyner Now'ın sunduğu Mercek programının burada sonuna geliyoruz. Fenerbahçe'nin kanat transferindeki sıra başı, liste başı Allan Saint-Maximin'i sizlere anlattık. Umarım güzel video olmuştur. Sonraki Mercek programlarında görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.